Ol. Bak sakin ol. Bak sakin ol.
Bak git.
Sakin ol. Sakin ol.
Bak git.
Sakin ol. Bak silah sıkıyorsun bakalım.
Bak gitmiyorum.
Sakin ol. Sakin ol.
Ya bir burada size yüz veren insanlar bak benim içimde.
Sakin. Sakin. Sakin ol. Sakin ol.
Eve git. Ben bunlar hakkında İçişleri Bakanlığı'nı arayacağım.
Ailenizi çağırın, gelin buraya. Beni dinliyorsunuz.
İçişleri Bakanlığı'nı arayacağım sizi. İçişleri Bakanlığı'nı arayacağım sizi. Kızım eve git. Sen devlet trafik polisisin. Sen benim iş yerimin önünde niye durmuşsun? Eve git. Kızım eve git. Eve git. Eve gidin. Eve gidin. Tamam. Biliyorsunuz siz.
Tamam, sakin ol.
Bak benim iki aracıma ceza kesiyor.
Bak polis memuruna bağıramazsın.
Beni takip ediyor.
Bağırmayın lütfen.
Beni takip ediyor.
Polis memuruna bağırmayın.
Bak nasıl bak en son birinizi öldüreceğim ben.
Tekrar söylüyorum. Tamam, tamam. Öldürmekle tehdit ediyorsunuz, doğru mudur?
Bak benim araçlarımı takip ediyorsunuz.
Tamam, polis memurunu öldürmekle tehdit ediyorsunuz.
Burada araç yok şu an. Beni takip ediyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Al şunu.
Polis memurunu öldürmekle tehdit doğru mudur? Küfür ediyorsunuz, tamam.
İşte bak yanlış.
İşte sen kimle konuşuyorsun?
Bak ben çocuk değilim.
Kimle konuşuyorsun?
Ben sen iş adamıyım diyorum.